İki ve dostları ejderhaların iyi mi yoksa kötü mü olduğundan çok emin değildir. Bunu anlamak için muhteşem bir krallığa doğru yola çıkarlar. Bakalım korkusuz dostlarımızı ne sürprizler bekliyor. Ha şuraya bakın çocuklar ve bana bakın. Size iyi keşifler. Ha, e, ejderhalar için gözlerinizi açık tutun. Bana ihtiyacınız olursa burada hendemi temizleyeceğim. Elbette. <laughs> Teşekkür ederim Fanny. Tamam çocuklar. Şimdi gidip ejderhaların iyi mi kötü mü olduğunu öğrenelim. Köy <laughs> <laughs> ah, hey burası mı? Burası. <laughs> Boş. Merhaba. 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 Herkes nerede? Ejderha ile tanışmak istiyoruz. <laughs> ah! Ah! Olamaz. Bunlar kahramanlar. Bize ejderhadan kurtarmaya geldiler. Ah Evet. Bu doğru. Ben Lady Clarabel. Turta dükkanı işletiyorum. Ve ejderha Farfus'un her zaman turtalarımı sormadan aldığını size rahatça söyleyebilirim. Belki de hepsi bir yanlış anlaşılmadır. Onunla konuşmayı deneyen var mı? Ya da ondan durmasını isteyen? Oo oh, tabii ki hayır. Farfus çok korkutucu. Ondan çok korktu. Peki ne yapacaksınız? Pekala çocuklar, hadi dağılın. Eğer biri farfusu görürse alarmı çalsın. Ah ya! Sağ <laughs> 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 ol çiftçi Pete. Hiç merak etmeyin. O ejderhayı bulacağız ve bu konuyu çözeceğiz. Sensin. Beklediğimden çok daha büyüksün sen. Farfus burada. Farfus burada. Alarmı çalın. Alarmı çalın. <Sessizlik> Ortalarımız oh. peşinde bu. <Sessizlik> hey, o turtaları sormadan alamazsın, anladın mı? <Sessizlik> ha? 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 Ve beni de sormadan alamazsın. Endişelenme, annemle geliyoruz. Off, <Sessizlik> sabrıyorum endişelenmemi ki. Robot güçlerimi etkinleştirip seni kurtaracağım. Sen de robot ha. Demek sorun bu. Tamam. Aa, aa, bir adım daha atma. <laughs> hey, ne yapıyorsun? <laughs> Aha, şu an sadece saçma. Seni kurtarmaya geliyoruz. Oh! Çabuk bu taraftan. Oh, Mickey oh. ne oldu? Farfus sırtımı kızarttı ve bana güldü. <laughs> hey sinir ejderha. Uzaklaş ondan. <laughs> Bizi gördüğüne çok sevindim. <laughs> Sanırım arkadaş olmaya çalışıyor. <laughs> oh, Farfus sadece oynamak istiyor. Olabilir mi? <laughs> yani belki de iyi bir ejderhadır. O <laughs> oh, sadece arkadaş edinmek istiyor. <laughs> Oh, aman ya. <laughs> Galiba hepimiz Farfus'un yaptıklarını yanlış anladık. Ama yine de köye geri dönmeli ve dağınıklığı temizlemeliyiz. Bugün Mickey ve dostları aslında niyetleri iyi olan insanları yanlış anlamanın çok kolay olduğunun farkına vardı. <laughs>